Artık dolandırılmaya son verelim istiyorum. Kimse kandırılsın istemiyorum. Bu yüzden bu videoyu paylaşmak istedim. İki gün önce falan da böyle öğle saatlerine doğru on on bir civarıydı. İşte uyanmıştım. Böyle yatakta keyif yapıyordum. Annem odaya girdi. Ben de telefondayım. Böyle uzanıyorum falan. Dedi ki sıfır faizle yüksek meblağda kredi çekeceğim dedi. Bir yandan da elinde telefon böyle sessiz söylüyor. Ben de ha falan dedim, geçiştirdim. Sonra fazla geçmedi. Bir iki dakika sonra ben de şimşekler çaktı. Sıfır faiz ve yüksek meblağ. Ki bu zamanda. Hemen kalktım yerimden. Annem de mutfaktaydı. Genelde annem de telefonla konuşurken böyle evin içinde hoparlörde konuşur. Bende de o huy vardır. <laughs> Böyle masanın üstünde telefon duruyor. Hoparlörde. Annem de mutfakta oturuyor. Girdim. Dedim ki ne oluyor? Hani ne kredisi? Çünkü şunu düşünüyorum. Krediye ihtiyacımız olan bir dönemde değiliz. Hani ihtiyacın varsa bana söyle. Ben zaten bir şekilde hallederim. Bankalar vesaire derken. Ondan sonra telefon böyle masanın üstünde açık. Sessiz ol, görüntülü görüşüyorum, kredi kullanacağım dedi. Hemen telefona baktım bir hışımla. Baktım daha görüntü açılmamış. Hani böyle görüntüsü gözükmüyor. Karşı tarafta da gözükmüyor. E, banka ismi söylemeyeyim çünkü gerçekten o bankaya ait değiller zaten. İşte bir bankanın amblemini koymuşlar ama re-, e, görüntü yok. Ondan sonra bir hışımla kaptım telefonu zaten. Baktım beş yüz elli üçlü vesaire, hani banka telefonu olmayacak bir numara. Hemen kapamaya çalıştım. Ben de <laughs> öyle bir şey var ki Android telefon kullanma özürlülüğüm var. Android telefon asla kullanamıyorum. Ben kapattım zannediyorum. Bir yandan da sesim de yükseldi. Gerildim böyle uyku sersemliğinde. Bunlar dolandırıcı, dolandırıldı mı, hangi bilgilerini verdiğini çabuk söyle falan, böyle telaşa kapıldım. O ara telefondan bir ses geldi. Hanımefendi işlem yapmaya çalışıyoruz burada diye.